Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyorum. İlk Roblox videosu. Banana Eats. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de Discord'da da gelmeyi unutmayın. Başlayalım. Buradan oyuncuya şey yapabiliriz. Arkamızdaki bu göz gibi şey muzun yaklaştığını söylüyor. Oyunun konusu şu: muzdan kaçıyorsunuz. Bir de şeyler var. Nasıl desem, bulmacalar var. Bulmacaları çözebiliyorsunuz. Bulmacaları çözüp üstte bakın saniye var. Dakika falan. Onları kısaltıp kaçıyorsunuz muzdan. Farklı şey halleri de var oyunu oynama şekilleri olarak. Mesela infectation, muz işte birini ısırıyor. Muz ısırıldığında şey başka birisi muz oluyor. Ya da oyundaki süre boyunca saklanıyorsunuz. Böyle bir muzdan kaçma oyunu gördünüz. Dolapların içine saklanabiliyoruz. Şimdi böyle yerlerden bu tuşa basıp geçebiliyoruz. Eğer bilgisayardan oynuyorsanız arkadaşlar CLTRL basıyorsunuz. Bunları yediğinizde özellikler veriyor size. Benim sayemde süre bitti sayılır galiba, bilmiyorum. Son dakikalarda canınız şey oluyor, sıfır oluyor, yani şey hiç canınız kalmıyor. Burada da böyle elenenler, kaçanlar falan gözüküyor. Ben ve bu çocuk kaçmış. Muz buymuş. Bana yazıyor ama. Burada işte nasıl desem, burada bir şeyler var. Şelale gibi bir şey, tuhaf. Ondan sonra buraya girebiliyoruz. Arkası da var buranın. Saklanmış buraya biri.
Ondan sonra oyunda muz şeyleri var. Buradan seçiyorsunuz istediğiniz yeri. Bunlar şeyli Robux'lu. Bende bir tane şey, buradan da şey seçiyorsunuz istediğinizi. Ben Infestation diyeceğim. Escape olsun dedim. Arkamızdaki sırt çantası gibi şeyleri değiştiriyoruz. Muzlarımız da var. Muzları da değiştiriyoruz. Şu anda kaçıyoruz biz. Bunu takip edelim. Pasta. Burada da böyle bir tane oyuna şey yapmışlar. Güzel bir şey bence. Ama yani birazcık iğrenç. Buradan bunları toplayıp süreyi azaltacağız. Burada kod şeyi var. Unutmayalım. Yaklaşıyor. Altta gördüğünüz ise muz. Sol en altta. O nasıl bir muz olduğunu gösteriyor. Buradan kaçalım direkt. Mobilden oynamak birazcık zor. Ellerimde terli olduğu için. Şunu da alırsam. Muz koyabiliyor muz. Böyle tuhaf bir şey. Tuzakları var. Oyunun müziği de birazcık ürkütücü ama beni ürkütmüyor. Bazen gerilim olunca gerilim yapabilirsiniz. Yani gerilim oluyor. Ben geriliyorum bazen. Şimdi muz buralarda. Evet, yaklaşıyorum. Ya da o bana yaklaşıyor. Burada bir bulmacamız daha var. Şimdi ben genelde bulmacaları çözmeye uğraşmıyorum oyunda. Ama bu aralar yani videosunu çekmediğim zamanlarda çekmeye başladım bayağı. Hoşuma gitti doğrusu oyun. Çözemedim burayı ama burada bir pasta daha varmış.
Burada da var, unutmayalım. Burada işte coinsler var. Bunları toplayıp yeni eşyalar alabiliyorsunuz. Yakalandı birisi. Bu muz da bizi görüyor galiba. Demin gördü. Çünkü üstümüzde kırmızı koşan bir tane çocuk işareti çıktı. Büyük kurucu. Ta oradan buraya. 4 kişi mi kaldık? Yemiş bayağı. Saklanmam lazım. Bizi ısırdığında da böyle hızlı koşuyoruz. Üstümüzde de koruma şeyi gözüküyor. Aa, hayır, yakalandım. Yakalandığımızda böyle oluyor. Her yere tuzak kurmuş. Dikkat etmeliyiz. Hala 4 kişiyiz. Şu anda buraya geldim. Burada 3 kişiydik demin. Burada 3 kişiyiz ama geriye kalan 4. kişi nerede? Bilmiyorum. Süre doldu galiba. Kaçmamız gerekiyor. Şunlara basmadan kaçabilseydim. Ve kaçtık arkadaşlar. Oyun bitti. Ben kaçmışım. Bu arada Minecraft'ta Jurassic World modu vardı biliyorsunuz, onu oynuyordum. Bu da Jurassic World filmindeki Blue Raptor'u. Şurada da Jurassic World amblemi var arkasında. Bu da Jurassic World filmindeki oynayan Owen Grady'nin kıyafeti. Birazcık Robux'um vardı, kıydım. Ama şimdi neredeyse hiç yok. Infestation olsun.
Burası da pro oyuncular için seviye 16. Banana Eats. Muz yer demek. Aha. Şey oldum. Muz. Benim muz karakterim böyle. Arkadaşlar sizce güzel mi? Aha, infectation. Çok kolay olacak. Buradaki sağ taraftaki muz kabuğuna da basamıyoruz çünkü infectation. Kaçmaları çok zor genelde. Infectation'da genelde herkes kaybediyor. Bazı birkaç tane pro kişiler var. Onlar kazanıyor bir tek. Bir de arkadaşlar yorumlarda bir sıkıntı yaşıyorum. Yani yorumları ayarlayamıyorum galiba. Yorumları kapatıyorum yanlışlıkla. Özür dilerim. Bu videoda yorum açabilir miyim, açamaz mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Discord'da da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada Minecraft serisini tek başıma çekeceğim. Roblox oynarken arkadaşlarım olacak. Belki kafa topu arkadaşlarımla oynarım yani kafa topunu. Öyle düşünüyorum. Aha, birisini daha yedi. Ve herkes kaybetti. Böyleydi Banana Eats arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.